Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni bir kalem aldım. Onu tanıtacağım işte. Videoya geçiyorum. Şu kalemi de şuraya koyayım da bari. Tamam. Şimdi ise Kaptan Amerika geliyor. Annem, çıksana sen. Tamam. Böyle bir şey squishy bu. Her neyse hemen açıyorum. Arkasından açılıyor. Böyle bir şey. Böyle üstü var. Biraz bulanık çıktığını biliyorum. Ama olsun. Hemen deneme defterimi de alıyorum. Şöyle. İlk önce mavi kısmı deniyorum. Mavi ve yeşil kısmı var. Mavi kısmı böyle yazıyor. Bayağı güzel yazıyor. Bakalım yeşil kısmı nasıl yazacak. İnşallah kötü yazmaz. İlk başlarda böyle biraz soluk yazıyor. A, B, C yazayım. Yeşil kısmı çok yazmıyor. Ben genellikle mavi kısmını da tercih ederim. Her neyse. Videom bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.